Herkese merhaba. Bugünkü videomda Euler sayısının irrasyonel bir sayı olduğunun ispatını yapacağız. Bu ispatı yapmadan önce bir varsayım yapalım. Ve bu varsayımımız kısaca şu şekilde olsun. Euler sayısı rasyonel bir sayıdır. Bu rasyonel sayı olduğuna göre Euler sayısı A ve B birer tam sayı olacak şekilde A bölü B şeklinde yazılabilir anlamına geliyor. Bu varsayımdan sonra şimdi Euler sayısını yazalım. A bölü B. Aynı zamanda Euler sayısının matematiksel tanımı olan 1 artı 1 bölü 1 faktöriyel artı 1 bölü 2 faktöriyel artı 1 bölü 3 faktöriyel ve bu şekilde sonsuza kadar gidiyor. Dolayısıyla bu eşitliğin sağlanması gerekiyor. Şimdi Euler sayısının matematiksel tanımı olan ifadeyi şöyle farklılaştırıyorum. 1 bölü b faktöriyele kadarki kısmı 1 yazıyorum. Daha sonraki kısmı ise ayrı yazıyorum ve bu şekilde S1 ve S2 diye iki parçaya ayırıyorum. Şimdi birinci parçanın analizini yapalım. Birinci parçada her bir terim yerine şu şekilde yazabilirim. Yani payda da b faktöriyel olacak şekilde payı farklılaştırıyorum. Buradan paydaki ifadelerin tamamına baktığımız zaman her birinin bir tam sayı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla paydada da eşitlik var, yani b faktöriyel. Bu bize S1'in bir tam sayının b faktöriyeli bölümü şeklinde yazılabileceğini gösteriyor. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi bir de S2'ye bakalım. Evet, S2 1 bölü b artı 1 faktöriyel artı 1 bölü b artı 2 faktöriyel ve bu şekilde devam ediyor. Şimdi bu ifadede 1 bölü b faktöriyel parantezini alırsak geriye 1 bölü b artı 1 artı 1 bölü b artı 1 çarpı b artı 2 artı ve bu şekilde sonsuza kadar gidiyor. Şimdi burada şu yeşil olan bölgeye bir odaklanalım. Burada bakın sonsuza kadar giden bir seri var. Buradaki b artı 2 gördüğümüz yere b artı 1 yazarsak ve bundan sonraki tüm ifadelere b artı 3 yerine de b artı 1, b artı 4 yerine de b artı 1 yazarsak aslında bu seri 1 bölü b artı 1'in sonsuz toplamlı geometrik serisine eşdeğer. Ama bu durumda yani b artı 1 yazdığımız zaman nasıl bir seri elde ediyoruz? Daha büyük bir seri elde ediyoruz. Dolayısıyla bu yeşil ile belirtmiş olduğumuz bu seriye S3 dersek bu 0 ila N eşittir 1'den sonsuza 1 bölü b artı 1'in n'inci kuvveti bu seriden de küçük olması gerekiyor. Peki o seri 1 bölü b artı 1'in geometrik serisinin toplamı da 1 bölü b'ye eşit olduğuna göre demek ki bu yeşil ile belirtilen kısım 0 ile 1 bölü b arasında olması gerekiyor. Şimdi Euler sayımızı tekrar yazalım. E eşittir A bölü B, o da S1 artı S2 idi. Şimdi S1 ve S2 gördüğümüz yere, S1 gördüğümüz yere tam sayı bölü B faktöriyel, S2 gördüğümüz yere 1 bölü B faktöriyel çarpı 0 ile 1 bölü B arasındaki bir sayı. Şimdi buradaki her bir ifadeyi B faktöriyelle çarptığımız zaman sol tarafta A çarpı B eksi 1 faktöriyel, daha sonra bir tam sayı artı 0 ile 1 bölü B arasında bir sayı. En soldaki ifade yani A çarpı B eksi 1 faktöriyel de bir tam sayı olduğundan eşitliğimiz tam sayı eşittir tam sayı artı 0 ile 1 bölü B arasındaki bir sayı. 0 ile 1 bölü B arasındaki bir sayı 0 ile 1 arasında bir sayıdır. Yani sıfırdan büyük, birden küçük bir sayıdır. Dolayısıyla ne oldu? Tam sayı eşittir tam sayı artı 0 ile 1 arasında bir sayı. Böyle bir eşitlik mümkün değil. Dolayısıyla ne elde ettik? Bir çelişki elde ettik. Dolayısıyla yapmış olduğumuz varsayım bizi bir çelişkiye götürdü. Bu durum yapmış olduğumuz varsayımın hatalı olduğu anlamına geliyor. Dolayısıyla Euler sayısı bir rasyonel sayı olamaz. Olsa olsa bir irrasyonel sayıdır. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.